Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. <clears throat> Ee, evet, uzun zamandır video gelmiyor. Ee, bu videoların devamını istiyorsanız aşağıda like butonu var, abone butonu var. Onları basarsanız çok mutlu olurum. Ve bu videoya on beş like gelirse yeni videosu gelecek. Hazırsanız başlayalım. Bu evden ee, siz tabi bilmiyorsunuz ama bu evden ben kurtulacağım. Şu evi almaya çalışacağız yani. Fiyatı kaç? otuz meşe kütük, yirmi tane demir. Biz ısıtıp vereceğiz. on tane de taş, kırık taş demiyor. Taşları da ısıtacağız. Şurada da atla eşek var. Evet arkadaşlar, burası tadilatta hala. O yüzden bu evi ben diğer bölüm alacağım ama malzemelerini şimdi yapacağım. Ee, çok zaman kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Kazmamızı alalım. Bunları alalım. Bu kadar ekmek almayacağım ben. İlk önce odun kıralım. Kaç tane istemişti? otuz tane istemişti. Aklıma şimdi geldi. Çok konuşmayabilirim bu videolarda. Normalde de konuşmuyorum zaten. Ee, maskenizi takın arkadaşlar. Korona var. Korona tehlikeli hastalık, bilenleriniz bilir. TikTok hesabımda e, açıklama kısmında benim suratımı merak edenler baksın. Görüp bir. Sol üstte de dakika saniye falan var. Ben ona göre bitireceğim. Tüm videoları on dakika yapmaya kararı aldım. Ee, arkadaşlar biraz sesim kısık olabilir arkadaşlar. Sesim biraz kötü gelmiş olabilir size.
otuz oldu arkadaşlar. Biraz daha odun alalım bence. Ee, meşale de yapmamız lazım bir de. Arkadaşlar meşale yapmayanlarınız için, yapamayanları yani söyleyemiyorum. Tamam, böyle evimiz oradaymış. Buraya gidelim. Heh, şurada. Topraktan ev aslında olur. Şimdi arkadaşlar e, Minecraft sesini istiyorsanız söyleyin. Alırım ben gene, biraz gelir ses. Ben sesi kıstım Minecraft'takiler rahatsız olmayın diye. E, arkaya müzik istiyorsanız arkaya müzik istiyorum yazın. E, ama Türkçe şarkı falan koyarım. E, siz biliyorsunuz eğer şey edin. Ee, neyse arkadaşlar, boş verin. Yani telifsiz müziklerden falan da yapabilirim. Bunları sandığa koyalım. Ekmekleri böyle toplayalım. Evet, çubuk düşmüş. Çubuk şey kalsın ya, çubuk. Hı, düzelttik. yirmi dokuz tane yapmışım. Evet, az kaldı. Heh, oldu. Alamadım. Şimdik evet, meşale yapalım. Mağaraya ineceğiz. Şimdiden bile beş dakika oldu. beş. Çabuk zaman geçiyor arkadaşlar. Ama siz izliyorsunuz. Yavaş geçebilir. Belki. Belki uzun da geçebilir. Yağmur da başladı, neyse. Burada da yol var. Evet, geldik böyle.
Kendimiz mi açalım arkadaşlar mağarayı, yoksa e, mağara mı bulalım? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer bölümlerde ne istediğinizi de yazmayı unutmayın. Gerçek hayat çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Ee, nasıl olsun biraz zor olabilir ama gene sizin için e, araştırma yapabilirim. Kendimi e, on dokuz tane kırık taşım oldu. Ne diyordum kendimi şey diyor, e, kafam karışık şu anda arkadaşlar. E, kafam karışık olduğu için fazla konuşamıyorum. Brawl Stars istiyorsanız bu arada arkadaşlar, Brawl Stars istiyorum diye yazın. Her gün video e, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O, otuz sekiz tane oldu ama bizden kaç tane istiyordu? Ee, yirmi tane istiyordu sanırsam. Biz fazla veririz, bir şey olmaz. Olmadı o yirmi tane veririz. Diğerlerini de şey yaparız arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Şunu da şuraya koyalım, dekorasyon olsun. Bu arada ben yıkmayacağım. Ee, evet arkadaşlar. Bunu böyle ısıtalım. Hatta yirmi tane ısıtalım ya, o kadar uğraşmayalım. Bir tane fazla koyalım. Evet, bir tane oldu. Bekleyelim. Şunları da sandık sandıkları koyalım. Burada hatıra kalsın. Sandıkta kalsın, yatakta kalsın. Bu evde zaten tadilatta. Biz de o zaman videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başta da demiştim zaten. En sonda da söylüyorum. Ee, yarın da bu eve alıyorum. Yok, alamıyorum. Demir de lazım arkadaşlar. Yarın da demir toplayıp onları da e, şey yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eee hoşça kalın.
Çok dikkatli olun, dışarı çıkarken maske de takınız. Size zaten polisler söylüyor olabilirler. Hatta şeylerde de olabilir. Ee, bay bay arkadaşlar yani. Bir dahaki videoda görüşürüz nasıl olsa. Videonun kapanışı kapanışını bitirdik. Biraz kötü bitirdik, neyse arkadaşlar. Biraz uzun sürsün diye yaptım. Sizi boşuna zamanınızı harcadım. Ee, bay bay arkadaşlar.